Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün arkadaşlar o çok beklediğiniz çekilişi açıklıyorum arkadaşlar. Yanımda Emre, Burak, Toprak ve Enes var arkadaşlar. Hoş geldiniz. Evet, çekilişi her, herkese buraya gördüğünüz üzere yazdım arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Şimdi bunların hepsini alıyoruz. C T R L C al yapıyoruz. Geliyoruz. Yapıştırdık. Şunu şöyle sallayalım. Bir kişi, bir kişi. Evet. Evet arkadaşlar, yüz abone olduğumuzda da sekiz yüz kırk R P çekiliş yapacağım. Bunu da unutmayın. Şimdi kazananı belirliyoruz. Toprak bir intro ver bakayım. Dıdım dım dım. Onu yap bakayım hemen. <laughs> Tamam tamam kes boş. Tamam tamam, çok kötü yaptın. Evet. Açıklıyoruz. Tıklıyorum. Herkes eklemiş miyiz? Tamam.
Hadi.
Kazanan Tiegaren.
Başaramadık.
Tiegaren kazandı arkadaşlar. Ee, yedeğimiz ise Cuko Bilop. Nasıl bir nick oğlum bu? Bak toplam katılınca kırk üç arkadaşlar.
Cugul bok lan o.
kırk üç. Alkış. Hemen bunu kaydedelim. Tiegaren
Arkadaş zengin oldu.
kazanan. Yedek. Yedeğe de bunu alıyoruz. Ben sana arkadaşlık isteği atacağım kardeşim.
Cugul
Eğer kabul etmezsen bu arkadaşı atacağım. O da kabul etmezse kimse almıyor yani. Ben ne yapayım arkadaşlar, kabul etmiyorsa değil mi?
Cugul Bob.
<laughs> Evet.
Cugul Bob kabul etsin bence.
Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha çok e, çekilişler istiyorsanız
Bay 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 bay.
Siktirin
videoya like atın ve abone olun. Abonelikten çıkmayın arkadaşlar bak.
gidin amına koyayım.
Bakın seksen abone olmuşuz. Pardon yetmiş dokuz. Hem de bak kendime guard guard gang e, Gangsta Paradise yaptım, onu da izleyin, hadi görüşürüz şimdi. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.